Şurayı da şöyle sabitledik mi? Tamamdır. Yeni mutfağınız hazır.
Çok teşekkür ederiz Bay Tilki. Ellerinize sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederiz. O halde biz de artık bu ürünlerimizi yerleştirelim. Ben yerleştiririm. Hop. Yeni mutfağımız gerçekten çok güzel oldu Ayşe. Ne dersin? Bir şeyler yemeyelim mi? O zaman pizza pişirip yiyebiliriz. Bütün malzemeler burada. Tabii ki ilk önce hamur açmamız gerekiyor. Pizza hamurunu hazırlayalım. Biraz daha açalım. Pizza hamurunu yuvarlak bir şekilde keselim. Şimdi üzerine malzemeler. Pizza için malzemeler yapalım o zaman. Yine kırmızı oyun hamurunu kullanarak ince bir yuvarlak yapıyorum. Bu bizim domates sosumuz olacak. Hamurun üzerine koyalım. Şimdi üzerine koyacağımız malzemeler. Siyahtan zeytin yapacağım, beyazdan mantar, yeşilden brokoli, sarıdan da peynir yaparız. Peyniri ben rendelemek istiyorum. Rendenin içine koyalım. Şimdi doğru fırına. 20 dakika pişirmek için yeterli olacak. 10 dakika, 20 dakika. Ve çalıştırıyorum.
Pizza fırında pişerken ben de tabakları ve çatalları masaya koyayım. 1, 2. 2 tane tabak. Kaşıklar ve çatallar da bu çekmecede. 1, 2. Fırındaki de pişti zaten. Hemen çıkartalım. Hemen dilimleyip servis ediyorum. Evet. Afiyet olsun bakalım. <laughs> İnanılmaz lezzetli olmuş Ayşe, çok güzel. Ben de çok beğendim. Gerçekten güzel olmuş. Şimdi artık bulaşıkları bulaşık makinesine yerleştirmeliyiz. Masayı toparlayalım. Bulaşık deterjanımız var. Evet, bulaşıkları yıkamak için uzun program seçiyorum ki güzel yıkansınlar. Derecesini buradan ayarlayabilirim. 10 dakika, 20 dakika, 30 dakika ve 40 dakika. En uzun 40. Ayarladım. Şimdi çalıştırıyorum. Harika. <laughs> Yeni mutfakta çok güzel oyun oynadım. Görüşürüz arkadaşlar.